William Wallace, İskoçya'nın özgürlük mücadelesinin simgesi, cesareti ve direnişiyle tanınan bir kahramandı. on üçüncü yüzyıl İskoçya'sında doğan Wallace, İngiliz baskısına ve İskoç halkına yapılan zulme karşı duran, özgürlük aşkıyla dolu bir liderdi. İskoçya'nın bağımsızlık savaşı sırasında İngiliz egemenliğine baş kaldırdı ve halkını özgürlük arzusuyla birleştirdi. Wallace, halkını harekete geçirmek için meydanda coşkulu bir konuşma yaparken, İngilizlere karşı şu sözleri sarf etti. Ben William Wallace, geri kalanlarınızın canı bağışlanacak. İngiltere'ye geri dönün ve onlara orada deyin ki, İskoçya'nın kızları ve çocukları artık sizin değil. Onlara İskoçya'nın özgür olduğunu söyleyin. Wallace'ın yaşadığı dönemde İskoçya, İngilizlerin ağır baskısı altındaydı. İngiliz soyluları, İskoç topraklarında zorbalık yapıyor, halkın özgürlüğünü hiçe sayıyordu. En utanç verici uygulamalardan biri, yeni evlenen İskoç gelinlerin ilk gecesinin İngiliz lordları tarafından gasp edilmesi, yani ilk gece hakkı uygulamasıydı. Wallace, bu tür baskıların halkının onurunu zedelemesine tahammül edemedi ve İskoçya için, halkının özgürlüğü için savaş açtı. Wallace, küçük bir grup sadık adamla İngilizlere meydan okuyarak özgürlük mücadelesine başladı. Cesareti ve azmi, kısa sürede İskoç halkının dikkatini çekti ve çevresinde güçlü bir ordu oluştu. İngiltere'nin orduları karşısında özgürlük aşkıyla savaşan Wallace, halkı için umut oldu. Düşmanın çokluğuna ve güçsüzlüğüne rağmen asla geri adım atmadı. Wallace'ın en büyük zaferlerinden biri, bin iki yüz doksan yedi yılında gerçekleşen Stirling Köprüsü Muharebesiydi. İngiliz ordusu, Wallace'ın zekası ve stratejik öngörüsü karşısında ağır bir yenilgi aldı. Wallace, ordusunu köprüdeki dar alana yönlendirdi ve İngiliz askerlerinin dengesini bozan bir strateji uygulayarak onları geri püskürttü. Bu zafer, İskoç halkının özgüvenini artırdı ve Wallace'ı İskoçya'nın bir kahramanı olarak tanıttı. Ne yazık ki, bin iki yüz doksan sekiz yılındaki Falkirk Savaşı, Wallace'ın bir yenilgisi olarak tarihe geçti. İngiliz Kralı Edward, Wallace'ı durdurmak için devasa bir ordu hazırlamıştı. Wallace'ın cesareti ve inancı yerinde olsa da, İngilizlerin gelişmiş silahları ve kalabalık ordusu karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Ancak Wallace'ın yenilgisi bile İskoç halkının özgürlük tutkusunu yok etmedi. Aksine, bu mücadeleyi daha da alevlendirdi. Sonunda, Wallace bir hain tarafından ihbar edilerek yakalandı ve İngilizlerin eline düştü. Londra'ya götürülen Wallace, İngiltere kralına ihanetle suçlandı. Fakat Wallace, mahkemede gururla şu cevabı verdi. Ona bağlı kalacağıma dair hiçbir zaman yemin etmedim. Bu sözleri, onun kralı değil, sadece İskoçya'yı bağlılıkla sevdiğini ortaya koyuyordu. Wallace'a işkence edildi ama o her şeye rağmen özgürlüğünden ödün vermedi ve idam edilmeden önce son sözü de özgürlük oldu.
William Wallace'ın kahramanca direnişi, İskoç halkına bağımsızlık yolunda ilham kaynağı oldu. Onun sayesinde İskoçya, özgürlük mücadelesinde asla pes etmedi ve nihayetinde bağımsızlığına kavuştu. Wallace'ın ruhu, İskoç halkının hafızasında ve yüreklerinde yaşamaya devam etti. Wallace, bir kahraman olarak anılmakla kalmadı. Onun mücadelesi, tüm dünyaya direnmenin, özgürlüğün bedelini ödemenin, onurunu ve asaletini hatırlattı. Wallace'ın şu sözü, tarihe altın harflerle kazındı. Her insan ölür ama her insan gerçekten yaşamaz. William Wallace, İskoçya'nın kalbindeki özgürlük ateşini harladı ve dünya tarihine adını cesaretle kazıdı. Özgürlüğü her şeyden üstün tutan bir lider, halkını canı pahasına savunan bir kahramandı. Onun fedakarlığı sayesinde İskoçya, İngiltere'nin boyunduruğundan kurtulma yolunda güç buldu. Wallace'ın hayatı, bize özgürlük için verilen mücadelede asla pes etmememiz gerektiğini, gerçek bir yaşamın ancak özgürlükle mümkün olduğunu hatırlatıyor.